Denizli Ticaret Odası binin üzerinde katılımcının bulunduğu Dubai fuarında üyelerinden yirmi beş firmanın oluşturduğu bir heyetle yer aldı. Denizli'den de dokuz firmanın stand açtığı fuar, Orta Doğu ve Afrika'daki en büyük, en uzun süredir devam eden, konaklama sektöründeki en prestijli ticari organizasyon ve bölgedeki konaklama tedarikçileriyle alıcılar için buluşma noktası durumunda. Yenilikçi ürünleri sergileyerek sektöre hizmet eden fuarın yirmi yıllık bir geçmişi de bulunuyor. Dünyanın dört bir yanından konaklama tedarikçilerinin kazançlarını arttırmak üzere Orta Doğu ve Afrika pazarlarına eriştirmek gibi önemli bir görevi yerine getiriyor. Fuarda açık alan tasarım, mobilya ve aydınlatma, çamaşırhane ve sonlandırma ekipmanları, dekoratif aksesuarlar ve aydınlatma malzemeleri, endüstriyel mobilyalar ile mutfak ve banyo ekipmanları, ev içi ve kontrat mobilyalar, ısıtma, soğutma, havalandırma, iklimlendirme sistemleri ve ekipmanları, uyku ekipmanları ile zanaat ürünleri yer alıyor. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, üyelerinden gelen talepler doğrultusunda Denizli firmalarında bu tür organizasyonlarda yer almaları, yurt içi ve yurt dışındaki uluslararası fuarlara katılmaları için destek vermeye devam edeceklerini söyledi. Başkan Erdoğan, sektörlerimizin, üyelerimizin ve ihracatımızın gelişmesi için elimizden gelen her türlü desteği sağlıyoruz. Denizlimiz daha çok tanıtılsın, daha fazla ticaret yapsın, daha iyi olsun istiyoruz dedi. Denizli Ticaret Odası olarak üyelerinin küresel pazarda rekabet güçlerini arttırmaları için çalışmalar yürüttüklerini söyleyen Başkan Erdoğan, üyelerimiz fuarlarda gerçekleştirilen çeşitli seminer ve toplantılara da katılarak sektörlerindeki gelişmeleri ve trendleri yakından takip etme imkanı buluyorlar. O nedenle bu tür etkinlikler hem bilgi ve tecrübelerini arttırıyor hem de iş bağlantılarını geliştirip güçlendiriyor dedi.